Bekleniyor. Herkes görev yerindeki yerini aldı. İbrahim kaleye vurdu. Sert vurdu. Cumane Gürlük tabii ki de. Tuğaçar doğrudan kaleye bir aynısını mı yapacak? O barajı geçebilecek mi? İbrahim yine sert bir şut. Aynı köşe, aynı nokta. Golleri de gelmesi gerekiyordu.
Aynı köşe, aynı noktayı İbrahim.
Akinon file bekçisinin bir şutu Erdal başarılı bu pozisyon. İsrafil çıktı o bölgeden dışarıya. Pasını aktardı Ömer'e. Ömer sağ kanadı çok iyi gördü. İçeri doğru çevrilen top İbrahim. Kaybetti Durmuş Ali, döndü kalesi Erdal'a doğru. Zor bir top. Erdal kafayla indirdi. Tuğaçar. İbrahim çok güzel pasla açtılar. Ama <laughs> yani <laughs> gerçekten Tuğaçar gönderdi. Bir kafa ve gol! Sol kanada Durmuş Ali. Birinci hareketi başarılı Durmuş'un. Açı aradı kendisine Durmuş. Pası sağ kanada İsrafil ortasını yaptı. Bir dokunuş kaleci. Süleyman bıraktı Sümani. Şimdi güzel bir açılım. Ardından içeri doğru bir pas Durmuş Ali'nin şutu dışarıya gidiyor. İlk yarıda artık son iki dakikadayız. İbrahim vurdu kaleci. Dip olayı. Ceza sahası içinde bölge arıyor. Boşta kaldı İbrahim, atamadı. Pasını aktardı. Şimdi Ali açı arıyor kendisine. Ali pasını verdi İsrafil ortası. Kaleci çıktı. Hata yaptı İbrahim. Oynasa arkadaş onu daha müsait fırsata bırakabilirdi. Ama öyle olmadı. Ali döndü. Cyberwise açısından bu maç büyük önem taşıyor olacak. Bir dokunuş Erdal. İsrafil'e doğru, İsrafil geriye çıkarttı. Ali vurdu dışarıya. Bir söz. Çizgiye kadar indi Erdal. Akino'nun hücumlarına dur diyen isim şu ana kadar. Bomboş pozisyon Erdal. Bir kez daha kurtardı. Bir şut daha. Can vurdu. Savunma kapandı. BERTEKS takımı yapmak istedi. Bu arada çok şık bir çalım. Bir de plase bir kez daha Erdal. Sümani şutunu çekti kaleci iki hamlede. Çektiğini söyleyemeyiz açık konuşmak gerekirse. Durmuş. Baktı kaleye. Yine plasesi. Yine o ayak içi. İbrahim aldı. İbrahim döndü vurdu yerde. Ümit. Tuğaçar tekrardan Ümit doydu. Ümit vurdu. İbrahim kaleci kurtardı. İlginç bir an. Çok özgür. Tuğaçar biraz daha geriye geliyor artık. Ön alanda oynamıyor. Daha çok geride topu alarak şut çekmeye çalışıyor.